Tao Çien, Şeftali Baharı Pınarı. üç yüz yetmiş altı üç yüz doksan altı yıllarında bir adam Wu Liang'da balıkçı olarak yaşardı. Bir gün bu adam kayığıyla dereye kaymaya doğru çıktı. Ne kadar uzaklaştığını da unuttu. Birdenbire kıyıya birkaç yüz ayak derinliğe kadar bir şeftali ağacı ormanına vardı. Aralarında başka cins ağaç yoktu. Yalnız yerde güzel, taze, yeşil ot vardı. Ağaçlardan düşmüş baharlar da bu otların üzerine yayılmıştır. Balıkçı buna çok şaştı. Sonra yoluna devam etti. Çünkü ormanın sonuna erişmek istiyordu. Ormanın sonunda kaynak ile bir dağ bulunuyordu. Dağda içinden bir ışık çıkar gibi görünen küçük bir mağara vardı. Balıkçı kayığını durdurdu. Mağaradan içeriye girdi. Önce çok dardı. Öyle ki ancak bir tek insan geçebiliyordu. On beş adım sonra mağara açıldı ve aydınlık oldu. Bir memleket göründü. Güzel evleri ve kulübeleriyle, iyi tarlaları ve güzel gölcükleriyle, böğürtlen ağaçları ve bambuslarıyla düz ve geniş bir memleket. Bir takım yollar her yöne gidiyor, tavuklar, köpekler kovalaşıyorlardı. Erkekler, kadınlar gelip gidiyorlar, tarlalarda çalışıyorlardı. Dışarıdaki insanlar gibi giyinmişlerdi. Pirlerle civanlar güle oynaya beraberce vakit geçiriyorlardı. Balıkçıyı görünce çok korktular. Nereden gelmiş olabileceğini soruşturdular. Balıkçı onlara doğru malumat verdi. Şimdi geri dönmek istiyordu. Ama onlar şarap getirdiler, tavuk kestiler ve böylece yemek hazırladılar. Köyde balıkçının geldiği haberi yayıldı. Herkes gelip ona sualler soruyordu. Kendileri de anlatıyorlardı. Ataları Çin hanedanının sonlarındaki kargaşalıktan buraya kaçmışlardı. Çoluk çocuk, kadın erkek hepsi şehirden gelip bu erişilmez ülkede yerleşmiş. Bir daha hiç çıkmamışlar. Onun için dış alemle bağları kesilmiş. Hangi hanedanın hüküm sürdüğünü balıkçıdan sordular. Arada bir de Han hanedanının geldiğinden haberleri yoktu. Tabii Wei ve Sin hanedanlarını da bilmiyorlardı. Balıkçı ne biliyorduysa hepsini bir bir onlara anlattı. Onlar şaşırıyorlardı.
Balıkçıyı başkaları da evlerine davet ettiler. Hepsi şarap ve yemek veriyordu. Onu birkaç gün alıkoydular. Sonunda veda etti ve gitti. Bu adamlar dışarıda kendilerinden bahsedilmesinin bir faydası olmayacağını balıkçıya söylediler. Balıkçı dışarıya çıkınca kayığını yerinde buldu. Yolun her tarafına iyice nişan koydu. Kaza merkezine varınca da kaymakamı ziyaret ederek her şeyi anlattı. Kaymakam adamlar gönderdi. Bunlar balıkçı ile birlikte aramaya koyuldular. Fakat onun işaretlerini takip ederken yollarını şaşırdılar. Bir daha bulamadılar. Büyük bir bilge olan Nenyanglı Liu Zisi bu hikayeyi duyunca şevk ile yola koyuldu. Ama daha oraya varamadan hastalandı ve öldü. Sonraları bir daha kimse bu yola sapmadı.